Bursa'nın Osmanlılar tarafından fethi destanını mücahit ruhu, ışıklı kişiliği, güçlü ruhuyla efsaneleştirip renklendiren Geyikli Baba, Horasan erlerinden biridir. İnegöl'de Baba Sultan Dağı'ndaki türbesine hala ziyaretçiler gelir. Hikayeleri halkımız arasında dilden dile dolaşır. Bursa nasıl biraz Emir Sultan demekse biraz da Geyikli Baba demektir. Yeşil Bursa'nın manevi çehresinde bu iki ermişin benzer çizgilerini görebilmek için bir bakıma şehri içten ve yakından tanımak gerekir. Eski tarihlerimiz ondan dünya gösterişinden uzak, ekseri vakitte ahu süvar, Rum abdallarından veya Rum gazilerinden bir koca kişi diye söz ediyorlar ve türbedarlarından birinden aktarıp anlatıyorlar ki, Azerbaycan beldesinin Huy kasabasından çıkarak Bursa'ya doğru gelirken Germiyan'da Bağlum Sultan derler. Bir ulu kişiye misafir olmuş da ne yapmışsa Bağlum Sultan yapmış Geyikli Baba'ya. Onu görünce dünyanın nesi var nesi yok gözünden silinmiş. Elinde avucunda olanı yağmaya verip bir lokma, bir hırka düşmüş yollara. Germiyan'dan Bursa'ya nasıl geldi, yollarda kimleri uyarıp kimleri nurlandırdı, bu konularda tarihler bir şey yazmıyor. Birden onu Bursa Kalesi çevresinde zaviyelerini kurarak manevi kudret ve kerametleriyle şehri kuşatan erenler arasında buluyoruz. Erenler arasındadır ama bir bakıma da onlardan ayrıdır. Çoğu zaman insanlardan uzak, dağlarda geyiklerle gezer, onlarla halleşir, söyleşir. Birçok kimse onu zarif bir geyiğin sırtında uçar gibi, akar gibi dağdan dağa gezerken görmüş. Yüzyıllar içinde unutulmayan adının Geyikli Baba diye anılması da bu yüzden. Acaba efsanenin fısıldadığı gibi nazlı bir ahunun sırtında dağdan dağa hey hey diye seslenerek dolaşırken aradığı ve özlediği neydi? Neleri sevmiş, neleri özlemiş, nelerden dertlenmiş, nelerle keyiflenmişti? Belki de kendi kendinin peşinde varlığı bilmecesini çözmekle uğraşıyordu, bilmiyoruz. Ancak bildiğimiz onun Bursa fethine, sırtında yalnız bir post, omuzunda altmış okkalık koca bir taş ve ardında sürü sürü geyiklerle katıldığıdır.
Bursa artık Türklerindir. O kadar Türklerindir ki yüzyıllardan beri küffar elinde uyuyan şehir, gerçek sahiplerini bulunca hemen gelişip güzelleşmeye başlar. Kısa sürede kubbeleri, camileri, imaretleri ve tekkeleriyle Müslüman Türk oluverir. Az sonra Osman Gazi görmeden sevdiği bu şehrin gümüş kubbeleri altında dinlenmeye varacak ve Bursa'yı biraz daha Bursalaştıracaktır. Bu yeşil kadife şehri, kol gücü ve ruh yüceliğiyle fetheden erenler, o devirde Keşiş Dağı eteklerinde mekan tutmuşlardı. Günün birinde Orhan Gazi bu dervişleri denetlemeye çıktı. Alperenlerden Turgut Alp, Orhan Gazi'ye "Benim köylerim içinde bir nice derviş gelip yurt tutmuştur. Hele içlerinde biri var, geyücüklerle konuşur. Hiçbir geyük ondan kaçmaz, çok mübarek kişidir" diye haber salar. Orhan Gazi sordurur, kimin müritlerindendir? Cevap gelir, Baba İlyas müridi Seyit Elvan Tariki. Bunun üzerine Orhan Gazi emreder. Varun dervişi bunda geturun. Fakat bu davet kabul edilmemiş. Üstelik Geyikli Baba'dan hükümdara şu haber gönderilmiş. Sakın Orhan Gazi dahi bunda gelip bizi günaha koymasın. Vakti gelince biz Bey Hazretine varıp dua ideyiz. Dervişler gözcü olup dua vaktin gözedirler. Bir zaman sonra onun sözünde durarak Keşiş Dağı'ndan Bursa'da Bey Sarayı'na indiğini görüyoruz. Bu defa omzunda koca bir kavak ağacı var. Geyikli Baba kimseye bir şey demeden saray bahçesine giriyor ve ulu ağacı saray avlusunun bir köşesine dikiyor. Görenler hemen Orhan Gazi'ye müjde ediyorlar. Orhan sevinçle geliyor ve öpmek için ellerine sarılıyor. Dervişlerin duası sana ve senin nesline makbuldür diyen Geyikli geldiği gibi sessiz gidiyor. Gün günden Tuğba gibi büyüyen bu ağaç Osmanlılarca soylarının süreceğine ve devletlerinin daim olacağına işaret sayılıyor. Bu yüzden bu müjdeli ağaca son derece iyi bakılıyor. Eski tarihler padişahlar ol ağacı tımar edip daim kurusun giderirler diye yazar. Orhan Gazi bu hikmetli ve ibretli lütfa karşılık Geyikli Baba'nın mekanına giderek "Dede, bu İnegöl yöresi senin olsun" diye yalvarıyor. Geyikli'nin cevabı şudur: Ey han, bu mal ve mülkü Hüda ehline verir. Biz bunların ehli değiliz. Orhan tekrar tekrar yalvarır. Derviş, sözümü kabul eyle. Kabul eylememek kibirden olacaktı. Bu da onun işine gelmezdi. Onun için Geyikli Baba boyun büker. Der ki, şu karşıda görünen tepecikten dervişlere bir avlucuk yer ver, o kadar. Böyle anlaşırlar.
Geyikli Baba Sultan o günden sonra çok yaşamadı. Son nefesinde etrafında geyücükleri vardı. Türbesini yanına tekke ve camiini Orhan Gazi yaptırdı.